Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir modelle geldim. Yeni örgüye başlayanların örebileceği çok kolay bir model. Bunun için orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Modelime başlamadan önce birkaç sıra ters düz lastik örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben ters düz bir lastik örüp geldim. Modelimin ilmek sayıları ise dört ve katlarından oluşmakta. Artı iki ilmek ilave ediyoruz. Modelimizi örmeye başlayabiliriz. Birinci sıra ve ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz ama şişimizden çıkarmadan ilk ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz ve bırakıyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz ama şişimizden çıkarmadan ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Şişimizden çıkarmadan ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İkinci ilmeğimizi bırakıyoruz. Arka yüzünde ikinci sıradayız. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Bu bir ilmekten iki ilmek çıkarmıştık. Bir artırma yapıp bu iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Bu artırmış olduğumuz bir ilmekten iki ilmek çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz.
Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Bu iki düz olarak ördüğümüz ilmeklerimizi düz olarak eksiltiyoruz. Ve birinci ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. Düz olarak eksiltiyoruz. Birinci ilmeğimizi örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz ve birinci ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltip birinci ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bir ilmekten iki ilmek çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi bir artırma yapıp ikisini ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıp iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İsterseniz modelimizi bir kez daha kuralım birlikte. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu iki ilmeğimizi düz olarak eksiltip ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. Düz olarak eksiltip birinci ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Her seferinde modelimiz kayıyor her model atışımızda.
Arka yüzünde ikinci sıradayız. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmek artırıp iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek artırıp iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Bu bir ilmekten iki ilmek çıkarmıştık. Onları her defasında bir artırma yapıp ikisini de birden eksiltiyoruz. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak örüp ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz ve birinci ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak kesip ilk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Dördüncü ve arka sıradayız. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bu bir ilmekten iki ilmek çıkarmıştık. Onu bir artırma yapıp ikisini ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir artırıyoruz. İki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir artırma yapıp iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve iki ilmeğimizi ters olarak eksiltiyoruz. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Oldukça basit, karışık gibi görünüyor ama çok basit. Herkesin örebileceği kolay bir model.
Ben sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde. Oldukça şık, kolay bir model. Yelek, hırka, süeter, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Özellikle şal modellerinde çok yakışır. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.